Arkadaşlar merhaba. Umarım bu haftanız çok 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 güzel geçer. Ben size birazcık geçen haftadan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta ben ne yaptım? Açıkçası geldiğimden beri ben birazcık depresyondayım. Bir 10 gün falan oldu geleli. 10-11 gün oldu. Fakat geldiğimden beri kimseyi tanımadığım, hiçbir yeri bilmediğim için birazcık depresyondayım. Herkes Erasmus'un çok güzel bir şey olduğundan bahsediyor. Evet, Erasmus çok güzel bir şey, tamam. Bunu kabul ediyorum. Ama kimse Erasmus'un ilk başında yaşadığı zorluklardan ya da ilk 2 hafta hissettiklerinden bahsetmiyor bence. Ben birazcık buna değinmek istiyorum. Erasmus'a gelmek isteyen ya da herhangi bir nedenle yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlar için. İlk geldiğinizde gerçekten kendinizi çok yabancı hissedeceksiniz. Ben şu an öyle hissediyorum. Zaten öyleyiz. Yabancı olduğumuz bir yere geliyoruz. Dilini bilmediğimiz, insanı tanımadığımız, hiçbir yeri bilmediğimiz bir ülkeye geliyoruz. Ve ben ilk defa böyle bir şey hissediyorum hayatımda. Bu hissin adını henüz koyamadım. Fakat ülke özlemi, gerçekten ülkeyi özlüyorum. Ailemi, sevdiklerimi, arkadaşlarımı özlüyorum. Ve insan yalnızlık hissediyor. Ya bambaşka bir yerde, çok uzaktasınız. Gerçekten böyle hissediyorsunuz ve Erasmus'a giden birkaç arkadaşımla konuştuğum kadarıyla onlar da geldikleri ilk 2 hafta böyle hissetmişler. Fakat hiç mi güzel yanı yok bu Erasmus'un? Tabii ki de var. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Daha güzel şeyler yaşayacağımıza inanıyorum. Bu geçtiğimiz hafta ne yaptım derseniz, geçtiğimiz hafta çok bir şey yapmadım dediğim gibi. Bugün için bir sınavım vardı, pazartesi için. Ona çalışıyordum. Fakat o kadar sıkılmıştım ki. Ben evde ders çalışıyorum. Dışarıdan sanki Ankaralı Namık çalıyor böyle. Dışarıda sanki sokak düğünü var. Türkler düğün yapıyor falan. Öyle bir sesler gelmeye başladı. Ben de merak ettim. En sonunda dayanamadım. Çıktım dışarı. Çünkü saat 5'te 6'da başladı akşam. Birkaç saat devam edince dedim konser mi var, ne var? Yani çıktım baktım, bir kalabalık vardı. Bu attığım parkta birkaç gün öncesinden bir şeyler hazırlıyorlardı. Demek ki bunu hazırlıyorlarmış.
İnsanlar vardı, kalabalıktı, içecekler, çorbalar, yiyecekler ve müzik sesi, müzik çalıyordu. Orada oturan bir grup kıza sordum burada ne oluyor diye. Onlar da İngilizce bilmiyorlarmış. Portekizce, İngilizce Translate'ten konuştuk. Lise öğrencileriymiş, gönüllü olarak çalışıyorlarmış orada. Festival gibi bir şey olduğunu anladım. Açıkçası onlardan çok bir şey anlamadım. Ondan sonra ortam beni çok sarmadı. Çorba iç falan dediler. Dedim yok canım, diyetteyim. Aslında diyette de olmayan ben. Çıktım oradan, parka gittim. Yani aynı parkın içindeydi ama gittim bir banka oturdum. Öyle müziği dinliyordum. Sonra bir tane kadın geldi. Onunla birazcık sohbet ettik. Bu festival Fagu denen bir şeymiş. Fagu muydu? Tam yanlış da söylemeyin. Bir araştırayım onu. Siz de araştırabilirsiniz. Gitarlı çalgıların yoğun olduğu bir geleneksel bir festival gibi bir şeymiş. Geleneksel kıyafetleri giyip dans ediyorlarmış bu şeyde. Ama müzikleri çok güzeldi. Gerçekten müzikleri çok hoşuma gitti. Yiyecekler, içecekler, çorbalar falan oluyormuş işte. Kadınla birazcık muhabbet ettik. Sonra eve geldim. Hava o gün çok soğuktu. Ben buraya hiçbir gram uzun kollu bir şey getirmedim. Burası İzmir'den sıcak olur diye. Yalan. Burası o kadar soğuk ve rüzgarlı ki hani geldiğimden beri üşüyorum. O yüzden Aveiro'ya gittim hafta sonu alışveriş yapmak için ve bunları aldım. Tat. İşte birkaç parça uzun kollu giyecek bir şeyler aldım, sıcak tutacak. Birazcık da yiyecek şeyler aldım. Zaten paramın çoğu yiyeceğe gidiyor arkadaşlar. Size bir market turu çekeceğim, söz. Yani böyle çekiyorum, utanıyorum. İnsanlar böyle bakıyor tuhaf, burada hiç mi YouTuber yok? Burada hiç mi böyle kimse kendini çekmiyor, market çekmiyor? Ben anlamadım. Bakıyorlar tuhaf tuhaf. Ama çekeceğim. Bir market turu yapacağım sizinle. Hatta o alışveriş merkezine gidip orada da tur yapmayı düşünüyorum. İki tane alışveriş merkezi var Aveiro'da. Arkadaşlar alışverişe geldim. Burada da forum varmış. Aslında zorunlu bir alışveriş. Çünkü hiç kışlık bir şeyim yok ve burası gerçekten çok soğuk. Sıcak olur diye hep yazlık şeyler getirmiştim. Böyle büyük, kocaman bir yer. İki tane burada alışveriş merkezi varmış. Ne aldığımı da göstereceğim. Ama önce bir bakalım, gezelim, tanıtalım.
Çok çekemiyorum insanlar rahatsız olmasın diye. Tanıtmayı isterdim. Benim bildiğiniz alışveriş merkezi ya. Hani her şey ama daha uygun tabii bizim Türkiye'ye göre. Ama yine de birazcık pahalı. Sonra eve geldim. Hafta sonum böyleydi. Yani sadece Averio'ya gittim geldim. Bir şeyler aldım. Umarım bu haftanız çok güzel geçer. Bakalım bizi bu hafta neler bekliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok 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 öpüyorum. <laughs> Seda Sayan gibi. Hoşçakalın.